Geldim.
Emrivaki olmadı değil mi Rüya?
Rica ederim Afet ablacığım, hiç öyle şey olur mu? Hem biz de uzun zamandır Kerem'le sohbet edemiyorduk. İsabet oldu. Ayrıca bazen evden <laughs> ayrılmak dinlendiriyor insanı.
Anlıyorum ne demek istediğini. Ben şimdi hemen emekli sandığı kapanmadan gider gelirim. Çabuk çabuk işlerimi hallederim. Tamam hadi. Ah Rüya, senden bir ricam var. Bu ocağın üstünde şey var. Barbunya plaki pişiyor. Bir şöyle 10 dakika sonra falan altını kapatır mısın?
Tabii, siz rahat olun.
Ay şimdi Kerem'e söyleyeceğim, unutacak, yanacak canım plakim. Tamam. Buzdolabında böyle içecek güzel şeyler var.
Tamam. Hoşça kalın. Hastamız nasıl bakalım?
İyiyim Rüya, sen nasılsın?
İyi. Bildiğin gibi işte. Günümün yarısı Mozart ve Beethoven'ın notalarını aklıma sokmaya çalışmakla geçiyor. Diğer bir yarısı da Ürperi ablanın abukluklarını kafamdan çıkarmaya çalışmakla.
İkinci kısım en zor olanı galiba.
Neyse ki bugün şanslıyım. Gündüz senin sayende, akşam da Gamze'nin kına gecesi sayesinde biraz uzaklaşmış olacağım.
Gamze'nin kına gecesi var değil mi bu akşam? Artık iyice eğlenip kurtlarınızı dökersiniz.
Ortega dururken neden gidip o çocukla evleniyor anlamış değilim Kerem.
Al benden de o kadar. Ama gönül işleri bunlar. Olmayacağı varsa olmuyor. Bazen zorlamamak en iyisi. Hiç olmazsa insan dost kalabiliyor.
Ortega nasıl?
Yıkılmış durumda.
Acaba biz kına gecesine gidiyoruz diye bozulacak mı?
Aynı şeyi biz de düşündük çocuklarla. Yani nikaha gitme konusunda. Ama sonuçta Barbie de bizim sınıf arkadaşımız. Onu da yalnız bırakamayız.
Tabii, haklısın.
Hem o nikah bir yerde benim İstanbul'a veda partim olacak.
İstanbul'a veda partin mi? Nasıl yani?
Ablam söylemedi mi sana?
Neyi?
Ablamın Sivas'a tayini çıktı.
Afet ablanın mı? İnanmıyorum. Peki yani Sivas'a mı taşınacaksınız? Peki sen İstanbul'da üniversiteyi kazanırsan ne olacak?
Ablamı orada yalnız bırakamam. Ben de oralarda bir yer yazacağım.
Ben içeride yemeğe bakayım. Afet abla tembih etmişti. Nasıl bir duygu?
Ne nasıl bir duygu?
Ölümle burun buruna gelmek.
İlk vurulduğun an kendi canından başka bir şey düşünmüyorsun. Ama sonra ölüm yolu uzadıkça sevdiklerini, çevrendekilerini düşünüyorsun. Ameliyata girmeden önce hani hayat film şeridi gibi gözlerimin önünden geçti derler ya.
Sende de.
Bende de hayatım film şeridi gibi gözlerimin önünden geçti.
Peki neler gördün o filmde?
Yaşadığım bütün güzel şeyleri. Başrolde ablam vardı tabii. Hayatta başıma gelen en güzel şey. Hayatta bir insanın başına gelebilecek en güzel şey. Sonra arkadaşlarım, okulum, tabii ki sen. Kavgalarımız, markette kapalı kaldığımız gece.
Anlaşılan beni hatırlaman için arada bir seni vurmam gerekecek. Ben bakarım. Hazal?
Kerem için.
Tabii gel içeride.
Merhaba Hazal, hoş geldin.
Yanlış bir zamanda gelmedim inşallah.
Yo.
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 Ben gitsem iyi olacak. Görüşürüz Kerem.
Görüşürüz Rüya.
Ne kadar çok sevenim varmış Kerem.
Sana bahsetmiştim ya, Rüya.
Bana bahsetmemiştin.
Sana bahsetmediğim Rüya. Eski günlerden konuşuyorduk. Sen nasılsın hayatım? Günün nasıl geçti?
Konumuz Rüya Keremcim. Evet, seni dinliyorum.